Canlarım, hepinize merhabalar. Oh, nasılsınız bakalım? Ay kızlar, durun bakayım. Öbür lenslerimi taktım ama. Ay güneşten bakamıyorum ki. Dışarıda belli mi? Kedi lenslerim belli oluyor da. <laughs> Canlarım, e, parktaydım. E, çekemedim çünkü e, birisiyle görüşme yaptık. E, yani bana bunları çektiren kişilerle alakalı. E, ya işte birisi beni aradı. Onunla oturduk biraz sohbet ettik. Bazı konularla alakalı. Ah, ah ne diyeyim canlarım. O yüzden önemli bir konuşmaydı. Kusura bakmayın çekemedim. Şimdi oradan çıktım. Ee, şu üç harfli markete doğru gidiyorum. Bana en yakını o. Alttaki marketi protesto ediyorum. Gitmiyorum canlarım. Ee, geçen bir şey oldu geçen gün. Ee, genel merkeze de ilgili şikayetimi yaptım. O yüzden bu tarafa gidiyorum. Bu personel durduğu sürece de alttaki e, markete gitmeyeceğim. Evet canlarım, sizler nasılsınız? Ay. <laughs> Güzel, verimli bir konuşmaydı canlarım. Şu anda da yine acayip bir rüzgar var. Of. Vallahi böyle var ya. Şu saçlarımı kesene kadar vallahi şapka takacağım canlarım. Canlarım için yaptım makyajımı. Lenslerimi de sizin için taktım. Kız, kaç yaşına gelmişiz. Ama hayır. Bunu kabul etmiyoruz. Kızlar, her yaşta güzeliz. Her yaşta bakımlı olacağız. Vallahi seksenlik nine de olsam yine bakımlı olacağım, yine bakımlı olacağım. Hepimiz öyleyiz. Hepimiz güzeliz. Değil mi canlarım? Kadınlar bir çiçektir. Ay durun erkekler, iyi erkekler. Sizlere sesleniyorum. Siz de, siz de. Siz de iyi olun hep. Ama iyileri. Pardon canlarım. Canlarım tekrar merhaba. Ee, benim için güzel bir gündü. Bugün hep e, böyle sevdiğim insanlara rastlıyorum. Ee, şöyle göstereyim. Suat Yılmaz Fitness Center.
Lüleburgaz'ımın bir tanesi de hocam. Ee, kıymetli eşi sevgili Emel'ciğim. Ee, çok sevdiğim bir insandır. Ee, buraya geldiğim zaman da e, spor salonunda spor hocamdı. Şimdi inşallah e, durumları düzelttiğimiz zaman yine geleceğim. Ee, şimdi sevgili eşi e, Emel'cimle oturduk, muhabbet ettik. Bir kahvesini içtim. Çok sevdiğim insanlar. Ee, çok temiz, pozitif, insan gibi insanlar. Yani bizlerde dedikodu yok canlarım. Bizlerde kim ne yapmış olayı yok. Bizlerde pozitiflik var. E, kendisi de benim hemşerim. Ee, yani Yunanistan, Bulgaristan tarafından kendisi hemşerim oluyor. Yani insan insan olsun, nereli olursa olsun canlarım, o önemli değil de. Çok kafamın uyduğu bir insan. Kendisine gerçekten teşekkür ediyorum bu güzel gün için. Ee, ofisinde oturduk, kahve içtik, sohbet ettik. Ee, Suat hocamı on bir yıldır tanırım. Ee, kendisi aynı zamanda vücut şampiyonudur. Muhteşem insanlardır, karı koca ikisi de. Yani ee, gerçekten maşallah diyeyim, muhteşem de bir evlilikleri vardır. Saygı sevgi çerçevesinde. Ah, çok mutlu oldum ya. Canım Emel'cim, teşekkür ediyorum. Gerçekten Suat hocam da çok değerli bir insandır. Evet canlarım, şimdi markete geldim. Birazdan tekrar görüşürüz. Tekrar merhaba, sizleri e, Emel'ciğimle tanıştıracaktım, çıkmış. Ben markete gidince. Neyse bir gün geliriz. Hem spor salonunu gezeriz, gösteririm sizlere. Hem Suat hocamla bir röportaj yaparız. Canlarım, güler yüz, iyilik, tatlı davranış, her zaman e, pozitif olmak iyidir. E, ben normalinde böyle bir insanım. Yeter ki karşımdaki insan olsun. E, ben buraya geldiğimden beri kendilerini çok seviyorum. Görseniz sizler de seversiniz. Biz otururuz, hiç kimsenin bir şeyini konuşmayız. Kendi hayatımızı konuşuruz. Birbirimize ne kadar güzel olduğumuzu söyleriz. Ee, yani ben kendi ışığıma güveniyorum. <coughs> O yüzden canlarım ve karşımda güzel bir insan gördüğüm zaman e, bu beni mutlu ediyor. Ne kadar güzel bir şey, değil mi? Ee, her zaman ne diyorum? Her kadın güzeldir. Ee, Yani ne diyeyim canlarım, bu pozitif bir olumlamadır. Karşınızdakinin kendini iyi hissettirmesi demektir. Yani iyi hissetmesi demektir. Ya bilmiyorum. Lütfen kadınlarımız, eee, kendinize bakın. Eee, böyle bıcır bıcır. <laughs> Tabii ki eminim sizler hepiniz bakıyorsunuz. Ha, bilmiyorum. Ben seviyorum. Böyle kendine bakan, mutlu bir kadın gördüğüm zaman çok seviniyorum, çok mutlu oluyorum, biliyor musunuz? Ay şurada sigara içecektim bak. Ee, yani bakalım şurada şey yapabiliyorsam içeyim bir. Canlarım, ne yapıyorum şu anda biliyor musunuz? Evimin hemen yan tarafı çok güzel mütevazi bir çay ocağımız var. Buradaki esnaflarımıza da çay götüren. Ee, Ümit kardeşimizin yerindeyim. Şöyle göstereyim. Ay çayın fiyatı gözüktü. <laughs> Ümit Çay Evi. Böyle gelip geçerken işte uğramak iyi. Çayı da güzel. Evime yakın ama biraz daha açık havada durmak istedim bir tanelerim. O yüzden bir çay içeyim dedim. Ümit kardeşim burada esnafımıza da çay dağıtıyor. Güzel, mütevazi küçük bir yer işte. Canlarım, evde dura dura artık açık havada durmak istiyorum, inanın. Eve girmek istemiyor canım. Ama çocuklarımı özledim. Neyse çayımı içeyim de evde buluşuruz. Biraz sonra görüşmek üzere canlarım. Ay arkadaşlar, bir şeye daha sevindim şimdi, onu söyleyeyim. Ay benim mahallemde bir erkek berberi var. Ben zaten daha önceden oraya saçlarımı kestiriyordum. E zaten benim de erkek modeli kesiliyor ya, unisex. <laughs> Ay sağ olsun, çok iyi insanlar. Abicim dedi gel dedi, ben keserim dedi. Hem daha uygun fiyat. Ay sevindim vallahi kız, ne saklayayım. Durumumu sizden mi saklayacağım? Her şeyimle karşınızdayım canlarım. Ay vallahi çok sevindim. E hadi bakalım öbür gün keseceğiz saçlarımı. Ay durun kız, anahtarımı çıkaracağım, eve çıkıyorum. Görüşürüz birazdan. Evimize geldik. Vallahi şapkamı çıkarmadım. Şimdi saçlar çok kötüdür, yıkamadan düzelmez. <laughs> Ay bugün çok güzel geçti gerçekten. Emelciğimle yaptığımız sohbet. Çok severim kendisini. Yani canlarım, ee, bizim kafamız çok uyuşuyor sevgili Emel'le. Yani e, benim de hemşerim olur. E, yani şu yok bizde. O da benim gibi açık ve bakımlı bir kadındır. Ee, çok güzel, enteresan bir düğünleri olmuştu Bulgaristan'da.
Ee, yani insanları açıklığıyla sınamak, işte ya tamam bu sarışın, bu açık, yok işte sütyeni gözüküyor, tamam canım bu kadın oynak. Hayır, biz neleri gördük. O konuda da hepsi kötüdür demiyorum. Onun için bizler pozitif insanlarız. İnsanlığı lazım bize insanların. Ee, kılığı, kıyafeti, dini, dili, ırkı hiç önemli değil benim için. Biz oturduğumuz zaman dünyaya bakış açımızı konuşuruz. Ee, entelektüel insanlarız. Yani kimin ne yaptığı, kim ne yapmış, kimin kocası nerede. Ee, bizim lügatımızda bunlar yok. Ee, kendimizi geliştirmek için geçiririz e, zamanlarımızı. E, o yüzden çok severim kendilerini. E, birebir e, ikinci Angel olarak görüyorum kendisini. Çok kafa yapımız uygun çünkü. E, evet, yine külümü düşürdüm. <laughs> E, canlarım benim. İnanın sizleri çok seviyorum. Yeni gelen abonelerimiz, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Onur ettiniz, gururlandırdınız. Teşekkür ederim canlarım. Abone, abone olan parmaklarınız dert görmesin. Angel'ınız her zaman sizinle ve sizlere layık olacak. Merak etmeyin. Çünkü sizleri çok seviyor. <laughs> Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bir tanelerim benim. Canlarım, benim için emek veren gözleriniz, parmaklarınız dert görmesin. Hepinizi çok seviyorum. Angel'ınız şimdi çok terledi. Bir soyunsun, dökünsün şöyle bakalım. Ay yaşasın. Saçlar da kesiliyor öbür gün. <laughs> Ay canlarım, cidden çok seviniyorum ya. Ay bir de boyayayım onları bakalım. Şöyle canlarımın karşısına bir çıkayım. Canlarım, akşamınız ve geceniz güzel olsun. Güzel gönlünüzde, o pırlanta yüreklerinizde ne varsa Rabbim onu versin sizlere. İyi ki yanımdasınız. Hepinizle gurur duyuyorum. İyi ki benimlesiniz. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere bir tanelerim. Özleyin beni. Çünkü ben sizi çok özlüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay bir tanelerim.